Selamun aleyküm arkadaşlar. Uçavana başın. İnşallah un gelek başın. Gelek merimin, gelek haskirnemin, gelek dostimin. Eydiya we pîroz be, eydiya we xweş be. Di nav huzurê de, di nav bereketê de, di nav şênayê de, di nav xweşiyê de derbas be inşallah. Va hey sala em li Japon jiyan dikin, zarokê xwe ji dûr ketin, ji merovê xwe dûr ketin, ji birayê xwe, ji xwişkê xwe, ji dayika xwe em dûr ketin. Em ji hevalê xwe, ji hezkirinê hevalê xwe, dostê xwe em dûr ketin ama qelbê me li cem wan e. Japon hinekî bajarekî ew e yanî stres e. Em dibêjin hevalê me, dostê me, eydiya we pîroz be, bi nav û xweşiyê de, bi şênayî de, bi dengiyê de pîroz be ve derbas dikin. Bira derbas be inşallah. Ji Kurdistanê re jî azadî, weladî ve xweşî bi dewlet be inşallah. Ê ji me hez dikin, ez zor spas dikim. Ê mezin ez çavê wan maç dikim, ê çûk çavê wan maç dikim, ê mezin destê wan maç dikim. Li xwe binêrin, teslîma Xwedê Teala bin. Rehma Xwedê, bereketa Xwedê Teala li ser we be. Xwedê Teala we af bike, me jî af bike inşallah. Li xwe binêrin, bi xatirê we hevalên hêja. Ez ê niha bi zimanê Kurdî jî xeber qediya, ez ê bi zimanê Tirkî dûre jî ez ê bi zimanê İngilîzî xeber bidim. İngilîzî pir dostê me tune ne. Dîsa jî bira zanibin ku em çi dibêjin. Değerli arkadaşlar, sekiz yıldır biz Japonya'da yaşıyoruz. Dostlarımızdan, ailemizden, arkadaşlarımızdan, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, kardeşimizden, bacılarımızdan, annelerimizden ve sevdiklerimizden ayrıyız. sekiz senedir bayram sessiz geçiyor ve yalnız geçiyor. Ben buradaki akrabalarım da, kardeşlerim de ve oradaki Kürdistan'daki akrabalarım, kardeşlerim, beni sevenlerim ve ailem başta olmak üzere hepsinin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Mutlu ve huzurlu, barış, bereket içinde geçirmesini dilerim.
Evet, bize acı geliyor. Gurbet gerçekten çok acı bir şeydir. Ama ne yapalım? Sonuçta biz ekmek peşinde koşuyoruz. Allah bizim rızkımızı burada veriyor. Burada nasip oluyor bizim rızkımız. Yapacağımız bir şey yok. Biz de isteriz ki sevdiklerimizle, dostlarımızla, bizi sevenlerle birlikte olmak, mutlu olmak güzel bir şeydir. Ama maalesef olmuyor. Ama yine de kalbimiz, sevgimiz, saygımız, her şeyimiz onlarla beraberdir. Akrabalarımla, beni sevenlerimle ve ailemle beraberdir. En içten dileğimle bayramlarını kutlarım. Mutlu ve huzurlu, barış, bereket içinde geçirmesini diliyorum. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Her zaman Allah'ın rahmeti, bereketi ve huzuru, mutluluğu önce ailem, akrabam ve beni sevenlerin üzerine olsun. Ve sonra da da beni sevmeyenlerin ve bütün insanlığa hayır getirmesini ve mutlu olmasını ve Allah'tan niyaz ederim. Değerli arkadaşlarım. Gerçekten zor bir şey. Ve Kürdistan'a da, Kürt halkına da barış, bereket ve huzur, bağımsız, birleşik, yedi parçada bir Federasyon Kürdistan diliyorum Allah'tan. Allah bize bugünleri inşallah nasip eder. İnşallah hayırlara vesile olur. İnşallah Kürt halkının kurtuluşu olur. Ve sözde beş Müslüman devleti tarafından işgal edilen Kürdistan'ı bağımsızlık ve özgürlük gelir inşallah. Allah'tan dileğimiz budur. Çok sağ olun, teşekkür ederim değerli arkadaşlarım. Evet, durum bu. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah. Every time to today this uh, all Muslim country, this all Muslim people have holiday, this uh, Mubarak, Eid Mubarak, this all family, this all my wife, this all my friend, uh, this I'm like this happy, this uh, Eid Mubarak. But this I'm seven years, uh, eight years level Japan. I'm alone because this my family, I'm my heart, like my family, because I'm alone, only one here. But my heart, this all my family. My heart, this my family, staying. I am taking my family, this Kurdish people, this all nice my friend people. I'm like this Eid Mubarak, this good Good happy, this uh, good, nice. This I'm like this Allah give happy. Inshallah all everybody people this Eid Mubarak. Thank you, thank you very much. Thank you very much.